Birleşik Irak Türkmenleri Cephesi listesinden Kerkük İl Meclisi üyesi Ahmet Remzi Köprülü'nün himayesinde Kerkük'te Fuzuli Kültür Merkezi'nin açılışı dolayısıyla bir etkinlik düzenlendi. Etkinliğe Türkmen halkının önde gelen siyasi, sosyal ve kültürel şahsiyetlerinin yanı sıra çok sayıda vatandaş katıldı. Irak Ulusal Marşı ve Türkmen Milli Marşlarının çalınmasının ardından Kerkük İl Meclisi üyesi Ahmet Remzi'nin Türkmenler için gelecek seçimlerin önemini vurguladığı bir konuşmayla etkinlik başladı.
Önümüzdeki seçimler, parlamento seçimleri önemlidir bizim için. Herkes hazırlıklı olmalı lazımdır. Elinde seçim kartını hazırlasın ve seçim günü seçime katılsın. Seçimlerde bilirsiniz merhale merhaledir. Birinci merhalesi işte seçim gedirdik, biyometri tezilinde kaydedirdik. Şimdi seçimlerden önce o kartlar geldi, vatandaşlarımız onları gitmeleri, almaları lazımdır. Hala merkezlerde geçen seçimlerin seçim kartları duruptu.
Irak Türkmen Cephesi Başkan Yardımcısı Heytem Haşim Muhtaroğlu, Irak Türkmen Cephesi'nin mücadelesinden ve tarihinden söz etti.
Irak Türkmen Cephesi güvenlik milletimize, güvenlik 22 ildi bu millet için yaptığımıza, tarihimize, onun için çok kere biz hiçbir propaganda ihtiyacı yoktu. Çünkü her şey göz önündedir. 2003'ten sonra bu millete sahip çıkan, bu milletin her zaman yanında olan tek Irak Türkmen Cephesi'ydi. Ben bunları ispatattan deyirəm. Hiç kimse rahatsız olmasın. 16 Oktober'e kadar, 16 Oktober'da da hiç kimse tek başına demesin, bunu ben tek başıma, o benim tarafım elde etti. Yok, bunu herkes bilir. En evvel kanun yoluyla Irak Türkmen Cephesi'nin milletvekilleri ne şekil 16 Oktober olmayandan evvel tehyiye ettiler.
Parlamento Türkmen Kitlesi Başkanı Erşat Salihi konuşmasında gelecek seçimlerde Birleşik Irak Türkmenleri Cephesi listesine destek verilmesi gerektiğine dikkat çekerek Türkmenlerin milli projesine karşı çeşitli komploların mevcut olduğunu vurguladı.
Irak Türkmen Cephesi düşündü, Türkmen partileriyle beraber bir liste kurdu. Bu listenin dediğimiz zaman doğru bir listeydi ya Türkmen milletinin hakkına talip olan listeydi, hiçten demirik. Hiçten demirik 2003'ten bu yana. Sen bak bu hareketin içinde cephe başkanlarının öldürülmeleri, evlerinin patlatılmaları, yürütme kurulu üyelerinin hedef alınmaları makuldu bu, borçlandı bu. Ne için? Biz kimsenin burnunun ucunu kanun düşmek istemeriz. Ama ne için hedef oldu cephe? Çünkü cephe bir projeydi, bir milli projeydi. O milli projeni bitirmek isterler. Buna da hiç mutlaka biz İzin vermeriz.
Etkinlikte İmam Hüseyin aleyhisselam ve Ehli Beyt'in fedakarlıkları hakkında şiirler de okundu. Irak Türkmen Cephesi Siyasi Büro üyesi Mardin Gökkaya ise Türkmen kültürel mirasını korumak adına böyle kültürel merkezlerin kurulmasının önemine dikkat çekti.
Bu projenin bugün açılışı ne kadar önemliyse bunun devamlılığı daha da önemlidir. İnşallah bizim ailelerden, kurumlarımızdan, kuruluşlarımızdan da bu projeye destek olurlar. Gerçekten hem Fuzuli adına yakışan hem de kardeşimizin Ahmet Remzi'nin böyle bir projeye imza atmasına da gerçekten biz de Irak Türkmen Cephesi olarak hem destekleriz hem de teşekkür ederiz.